Ne zaman elimi birinizi sevmek için uzatsam hep kırdım döktüm. Hepinizi üzdüm kızım.
Öyle deme baba. Sen
Sen beni bırak. Şimdi sen söyle bakalım. Senin bu Berat'ta gönlün var mıdır? Onu seviyor musun? Söyle kızım, çekinme. Bak. Gönlüm bu işe hiç razı değildi Zeliha'm. Ama gönül benim değil. Senin gönlündür. Hayatın başına gelenleri hepiniz biliyorsunuz. Kız kardeşine anam diyecekti. Gurur ettim, onur ettim. Hayat içinde işte bu yüzden olmaz dedim. Ama